on üç yıldır kuyumculuk yapan Muharrem Türkyılmaz, Adalya Kuyumculuk'ta sektördeki yerini ve güvenini tazeledi. Eski iş yerini devralan Türkyılmaz, yirmi beş metrelik yoldaki Kasapoğlu Kundura'nın karşısına açtığı Adalya Kuyumculuk'ta müşterilerini bekliyor. Türkyılmaz, yaklaşık olarak on üç yıldır sürdürmekte olduğumuz kuyumculuk faaliyetine yeni mağazamızda devam ediyoruz diyerek Adalya Kuyumculuk faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Merhabalar, ismim Muharrem Türkyılmaz. Ee, Celal Bayar Üniversitesi ekonomi mezunuyum. Yaklaşık on iki on üç yıldır kuyumculuk sektöründe faaliyet gösteriyorum. Ee, yeni iş yerimizi açtık. Kasaboğlu Kundura karşısında yirmi beş metre yolda. Ee, Adalya Kuyumculuk olarak e, faaliyetimizi sürdürüyoruz. Ee, tüm Alanyalıları mağazamıza bekleriz. Genelde bizde yerliye yönelik e, kuyum e, takılar e, bulunmakta. E, yirmi iki ayar, on sekiz ayar, on dört ayar e, bütün çeşitleri bulunduruyoruz. E, genelde e, saat grupları, pırlantalar hepsi bulunmakta. Genelde pırlantalar veya özel takı grupları, e, kolyeler, küpeler, o tarz ürünlere genelde rağbet gösteriyorlar özel günlerde. Ee, şimdi tabii ki kişiye göre değişiyor. Erkeklerde bir e, saat, e, bileklik, erkek bileklikleri en çok tercih edilen. E, evet, saatler revaçta. E, şimdi e, genelde düğün takılarında setler, e, çerçeve tuğralı kolyeler e, son yıllarda o özellikle revaçta yani. Tüm ürün çeşitliliğini sunabilmek, kaliteyi ucuza satabilmek, yani daha uyguna, daha güvenilir şekilde satabilmek. Yani bizim avantajımız da bu işin okullusu olmak, ekonomi mezunu olmak. Yani bu işleri daha e, şey bazda e, takip edebilmek. E, altın iniş çıkışlarında müşteriye daha iyi, yatırımlarında daha faal şekilde yardımcı olabilmek. Bunlar evet. Aynen, aynen. Bunlar şey, Kanto diye geçiyor. Bunlar da şeydir. Büyük.